Ben düzelir o bence.
Biri siyah alınca herhalde farklı
Bug'dır yani.
<laughs> Koray. Koray'la imposter olduk.
AFK'ydım geldim.
Açık mı abi? Açık mı abi?
Light, Light'ardım eminim.
Koray. Koray.
Medbay'da görevi yapar.
Abi inanılmaz. Niye kaçmadın vantilatörden ya? Vent'ten niye kaçmadın?
Hangisini gördün sen?
Biz 4 kişiydik abi.
Abi şey. Evet 4 kişilik kan çıktı abi gördüm.
Hangisini gördün?
Elektriğin orada işte.
Nerede?
Hayır, hangi cesedi gördün?
Mor. Mor mor.
Mor. Bence maviyi de turuncu öldürdü abi.
Abi ben Koray'a veriyorum.
Hayır, biz
Çünkü
Turuncu Turuncu neredeydi ki?
4 kişiydik. 4 kişi beraberdik. Ben olamam ki.
evet abi. Koray. Koray.
Bak Koray'a bir şey demiyorum.
Kanal.
Bak benim demek istediğim Zaze. Bak Navigation'daydım.
Bu Kore'ye bir şey demiyorum diyen de ikinci şüpheli arasında.
Turuncu vardı. Ya oğlum Koray'ı bilmiyorum, görmedim.
Kim o?
Ben sana gördüğümü söyleyeceğim. Ben sağ tarafta
Çünkü bak
Bir şey diyeceğim. Ben sonradan geldim elektriğin kapısına.
Navigation'daydım.
İçeride biri mi vardı?
şimdi 4 kişiydik biz tamam mı? Kim olduğunu hatırlamıyorum.
Ben sonradan soldan geldim mi?
Ama kapı kapandı. Ondan sonra kan çıktı oradan. Yani içeride iki kişi vardı.
O 4 4 kişi kendini bir söyleyebilir mi?
Ve mor öldü.
Ben vardım.
Ben vardım.
Tamam.
Ben vardım.
Renk söyleyeyim.
Ben aynen ben beyaz
Ben
Turuncu.
Ben açık yeşil, açık yeşil.
Turuncu, açık yeşil,
beyaz
Bok rengi.
beyaz, Eren.
Bok rengi.
İçeride biri mi vardı?
Biz 4 kişiydik.
Ben sonradan kapının önüne geldim.
İçeride mor ve şey Koray vardı. Mor öldü, Koray oradaydı.
Aynen Koray girdi kapı kapandı öyle çıktı abi bu.
Koray sen ne diyeceksin? Bir şey diyeceksin mi?
Abi hiçbir şey diyemedim yani.
<laughs>
Oğlum 4 kişi, 4 kişi
<laughs>
Abi kanı gördüm ben.
kapıda. 4 kişi ne yapıyorsunuz kapıda
Kanı gördüm.
Şu kapıları kullanmayın abi rastgele ya.
yani?
beyler diğeri bence
Geçen ben de bunun için yandım.
diğeri bence kırmızı.
Harika.
10 numara oynadım. Kafanı sikeyim Koray ya.
Sonra da trolledim adamı, her kapıya basıyorum anasını satayım.
İnanılmaz ya. Kaçsana ventten, öldürmüşüm adamı.
Kırmızıyla gideceğim.
Allah Allah.
Elektrikte buldum beyler. Kahverengi Eren'i elektrikte buldum.
Sen kimsin?
Bir şey soracağım. Merit ne yaptın? Merit.
En solda şu sabotaj odası vardı ya.
Tamam.
Hı hı.
Ha.
Tamam, orada ilk başta sabotajın bir tanesini yaptım. Hatta sarı da benleydi.
Tamam ben.
Ondan sonra oradaki görevi yaptım. Orada bir tane görev var ya böyle karelerden oluşan.
Abi self report. Self report.
Simon Say mi?
Ben de en sağ alttaydım abi.
Ben de ben de bir info vereceğim. Şu anda tam hatırlamıyorum.
Ben kim ya?
Şu anda tam hatırlamıyorum. Bir kişi sabotaj olduğu zaman ben koşuyordum.
Hı.
Sabit duruyordu. Hatırlamıyorum şu anda kim ama koyu renkli biriydi galiba ama tam emin değilim.
Kırmızı, ben seninle şeydeydim. Sol altta birlikteydik.
Elek
Elektrikteki kapı kapalıydı hatta. Beni öldüreceksin diye ben storage'a geri döndüm.
Abi
Ben şöyle bir şey
Bu arada
self report olabilir mi?
söyleyeceğim. Bir dakika.
Self report.
self report değil. Self report değil. Çünkü elektrikteki kapı kapandı. Bu adam girmemişti elektriğe.
O zaman Arda.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Hayır
Ben
Geriye Arda
bekleyin.
en sağ alttaydım.
kalmıyor mu?
En sağ alttaydım.
Aa, şöyle bir şey söyleyeceğim. Kameradaydım ben. Arda'yı Medbay'den çıkarken gördüm ama bayağı önceydi bu.
Arda sana bir şey diyeceğim de sen hiçbir şeyden haberin yokken self report dedin direkt kanka.
Hı.
En sağ alttaydım oğlum ben.
Sebebin ne? Self report.
Medbay'den çıkıp nereye gittin Arda? Anlatsana biraz.
Gittiğin güzergahı söyle aynen.
Ha?
Medbay'den çıktın nereye gittin?
Küre var ya küre. Kırmızılara basıp her yer beyaz oluyor.
Hı hı. Shield.
Shield'ı mı diyorsun?
Evet onu yaptım oradan çıktım report geldi.
Nerede orası haritanın?
Bu arada Medbay'den Shield'a gitmesi o sürede imkansız.
Sen emin misin şeyde gördüğüne?
Vent'le gitti o zaman belki de.
Ya ben size siyah olmadığını söylüyorum.
Ben Medbay'den çıkarken gördüm kameradan. Kameradan.
Biz görev yapalım.
Kameradan gördün. Kesinse
Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim?
Evet. Ve elektriğin şeyi, venti Medbay'e açılıyor.
Kırmızı kim? Kırmızı kim?
Kırmızı benim.
Hatta bak şu an çıkışının oradayım.
Illuvatar. Aynı.
Biz kırmızıyla beraberdik hep yani benim öldürme ihtimalim yok elektriktekini.
Tamam ben Merit'ten eminim.
Kırmızı.
Merit çünkü benimle beraber reaktörü yaptı. Voxful ve Arda kalıyor geriye.
Abi benim görevlerim bitti.
Reaktörde ben de vardım.
Benle gezebilirsiniz.
Voxel sen neredeydin? Voxel sen neredeydin?
Bir tane görevim kaldı. Benle gezin.
Elektrik tarafından reaktöre gittik ya en başta.
Ben görevim kaldı benle gezin.
Reaktörü ilk önce şey yaptık. Sonra ben yukarı doğru devam ettim. İlk ama elektrik görevimi yaptım.
Bence
Beyler ben Arda'ya verdim ya.
Kafeteryaya çıktım sonra.
Dur dur. Sakin olun.
Arda'yı asalım.
Abi ne hadde
Ya
Bir dakika dur, bir şey söyleyeceğim.
veriyorsun bana ya?
Bence Arda'yı asalım. Eğer değilse tekrar basıp Voxful'u asarız.
zaten ya hayır ya Merit ya Arda bu arada bence.
Abi mantık yok şu an mantık.
Ben değilim abi. Beni Light şey
Beni neye göre... Bir dakika dur. Beni
En sağ
yapıyor, doğruluyor.
demin kim suçladı?
alttaydım en sağ.
İlk önce bir dakika dur. Beni biri suçladı. Onu dinlemek istiyorum ben.
Elektriği bile görmedim.
Neye göre suçladığını öğrenmek istiyorum şu anda.
Sen de çünkü Merit, ben, Eren ve sen Vox şeydeydik zaten. Soldaydık, reaktördeydik.
E tam reaktörde zaten reaktöre ben geldim zaten.
Merit olmadı.
Benden sonra gelenler oldu reaktöre.
Tamam, Merit olmadı eminim. Benle beraber reaktörü yaptı.
Evet. Ya biz hepimiz birbirimizi doğruluyoruz. Bir tek sen kalıyorsun. O yüzden yani suçlamıyoruz. Biz hepimiz birbirimizi doğruluyoruz. Geriye sen kalıyorsun.
Oğlum ben de reaktördeydim.
Abi bak ben en sağ altta
Hatta
Ben seni reaktörde
küreye çıktım.
sonra yukarı gittim.
görmedim.
Report geldi.
Tam Arda da senin en sağda altı olduğunu doğrulayan kimse yok ve ben seni kamerada Medbay'den çıkarken gördüm.
Arda pişman mısın?
Abi ben değilim. Ne alaka pişmanlık?
Ya Arda'yı Medbay'den gördüysen Arda'yı kamerada Medbay'de gördün mü cidden? Sonra zaten kendisi
Medbay'den çıkarken gördüm. Medbay'den çıktı, kafeteryaya doğru gitti ve diyorum ki
Tamam işte.
Kafeterya'da ben oraya gitmedim.
Aynen. Oranın venti.
Yanlış kişiyi gördün sen.
alta nasıl sağ alta nasıl gittin o zaman?
Ya kafeteryaya ben uğramadım bile.
Shield'da diyorsun.
Tam bak, Medbay'den çıktıktan sonra sağ alta gidebilmen için aynen
O zaman hangi yoldan gittin ki Shield'a o zaman?
Bak sağdan en alttan
kafeteryaya gitmen lazım her türlü.
Bilmiyorum.
çıktım sola doğru.
Bilmiyorum ben. Hayır yani
Arda'ya verdim ben.
Aynen bana ver aynen.
kafe şey kim Medbay'de olduğunu kim onaylamıştı?
Aynen. Ben değilim abi görüyorsunuz.
Onun adını
Self report görüyorsunuz abi sonra.
kim onayladı? Süre bitti. İyi oyunlar.
Ve self report değil, kırmızıya sor.
Kim buldu?
Merit'in ölüsünü Lower Engine'de buldum. Merit. Tam elektrik.
Abi gene aynı adam buluyor. Demin bu arkadaşı mı suçlamışlardı? Sürem yetmedi, konuşamadım.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim, hayır, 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 ben söyleyeceğim.
Kim bu? Voxel mu?
Yusuf'u şeyden elektrikten çıkarken gördüm. Beraber yürüdük Lower Engine'e ve beraber bulduk.
Bu arada Voxel söylediğin şu şekilde saçma.
Aynen.
Kimse reaktörde değildi. Tek başıma kaldım. 2 saniye vardı.
Evet.
Zaten dursa, reportlamasa kazanıyordu.
Evet.
Aynen yani. Ben niye reportlayayım ki? 2 saniye kaldı.
Oyunu bilmediği için olamaz mı?
Verdim abi.
Yoksa
Yani. Aldık oyları zaten.
Siyah sen de yani.
Hayır, hayır, siyah değil. Siyah yanında reportladım.
Şifre ne? Attı beni.
Ya Allah aşkına Koray, tek bir şey söyleyeceğim. Bir dakika susun.
Efendim?
Koray, adamı kesmişsin.
Efendim?
Vente git diye kapıyı kilitledim. Cesedi görmesinler diye vente git diye kapıyı kilitledim. Vente girmedin.
Oğlum orada beni 4 kişi gördü ya, ben bekledim de meğer unuttum, kapının bir tarafı gözüküyor bir tarafı gözükmüyor.
Ay.
Abi
Ya inanılmaz ya.
Ama iyice gördüklerinden sonra.